Selamlar gençler. Bugün sizlerle birlikte kuzenimleyiz. Konumuz kuzenim. Ve soru cevap yapacağız.
Çok iyi bölüm.
Trabzonspor soruları.
Çünkü benim takımım Trabzonsporlu.
Evet, o zaman yavaştan videomuza geçelim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman ilk sorumuz gelsin. Hangi resmi olarak, pardon bir dakika. Hangisi resmi olarak Trabzonspor'un kardeş kulübüdür? Kayserispor, Rizespor, Şanlıurfaspor ya da Adana Demirspor. Hangisidir?
Ne? Soruyu bir daha söyle şimdi.
Hangi futbol kulübü Trabzonspor'un resmi olarak kardeş kulübüdür?
Adana Demirspor galiba.
Ve yanlış cevap, doğru cevap Şanlıurfaspor'du arkadaşlar.
Biliyordum ya. Ama ben işte tanımadığım için de öyle yaptım.
Aynen kardeşim.
<laughs> Vallahi Şanlıurfaspor'dan.
Trabzon'da en çok maça çıkan yabancı futbolcu kimdir? Burada Yattara, Coleman, Jota ve Petkovic var.
Jota. Oğlum Colman.
Efendim?
Colman.
Colman. Ve Yattara'ydı soru.
Aa,
Bunu ben de bilmiyordum arkadaşlar ama Yattara'yı tabii tanıyordur.
Yattara yani Efsane bir oyuncu.
Efsane. Efsane bir oyuncu arkadaşlar. Süper Lig'in ve Trabzonspor'un efsane bir oyuncusu. Ve şimdi diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Trabzonspor'un bir sezonda en çok gol atarak gol kralı olan futbolcusu hangisidir? Hami Mandıralı, Necmi Perekli, Fatih Tekke, Burak Yılmaz.
Oğlum Fatih Tekke ne alaka? Oğlum Burak Yılmaz.
Burak Yılmaz doğru cevaptı arkadaşlar. İlk soruyu bildi Ömer kardeşimiz.
Bu arada çok kolaydı yani.
Bence de. Trabzonspor'un ilk yabancı oyuncusu kimdir? İlk yabancı, oha, bir milyon yıl önce yani.
Eyvah.
Çok zordur. Konstantin Soska, Jean-Marie Piaf, Mitar Lukic, Jürgen Groh.
Jürgen
Kim? Sence?
Konstantin Kozga. Oha, doğruymuş lan.
Doğru cevap. Evet, gerçekten salladığı anlaşılıyor ama doğru bildi. Bravo diyoruz.
Yani valla ben atmadım, böyle isimleri böyle çok değişik geliyor diye şey yaptım.
O zaman iyi akşamlar. <laughs> Trabzonspor'un ilk teknik direktörü kimdir? Hayri Gür, Ahmet Suat Özyazıcı, Hüseyin Avni Teker, Özcan Sümer.
Okey.
Bu zor yani. Galiba Özkan Tümer'di.
Özkan Tümer, hemen bakalım.
Galiba. Hayır.
Yanlış.
Hayri Gür.
Hayri Gürmüş arkadaşlar. Tamam. 6. sorumuza geçelim. Trabzonspor bugüne kadar en çok hangi uyruklu yabancı oyuncu transfer etti? Brezilya, Belçika, Polonya, Gürcistan.
Bu arada bir durun. Bu arada siz şu an yorumlara yazın. Hepiniz doğru mu duydunuz ya da birkaç tane yanlış mı vardı diye.
Evet arkadaşlar, şimdi yorumları açın ve hangi ülke olduğunu tahmin edin ama ileri sarmadan. Evet.
Ha, yani ben şimdi diyorum Gürcistan diyorum valla. Ay, Brezilya.
Yanlış. Brezilya. Ben burada Belçika diye düşündüm. Niye diye sorarsanız şu an galiba yanlış bilmiyorsam bir tane Belçikalı bir kanat oyuncusu var sizde, değil mi?
Evet. O zaman bu kim?
Öyle düşündüm çünkü yeni o reklam siktir et onu. Tamam, diğer sorumuza geçelim. Trabzonspor tarihinin en farklı galibiyetini hangi takıma karşı aldı? Kasımpaşa, Antalyaspor, Gençler Birliği ve Samsunspor. Hangisi sence? Dördünden bir tanesi seçmem lazım.
Trabzon tarihin en farklı galibiyetini hangi takıma karşı? Gençler Birliği galiba.
Yanlış cevap Kasımpaşa doğru cevaptı arkadaşlar.
Kasımpaşa.
Ve onu da koyacağız. Bütün cevapların doğrularını, futbolcuları falan filan bu köşeye koyacağım. Editlerken. Tamam, geçelim. Trabzonspor Avrupa Kupalarında hangi takıma karşı galibiyet elde edemedi? River, tamam bir dakika sayayım bir.
Barcelona, Barcelona.
River Plate, Barcelona, Atuaros ve Osasuna.
Anorthosis.
Onu mu diyorsun?
Hayır, Barcelona.
Yanlış cevap Osuna'ydı. <laughs> Trabzonspor'un resmi kayıtlara geçen ilk ismi neydi? Trabzonspor Futbol Kulübü, Trabzonspor AS, Trabzonspor Gençlik Kulübü ya da Trabzonspor 1966.
Trabzon 1966. Yani.
Doğru. Bu adam pro. Onda 3 yaptığına bakmayın ama gerçekten pro.
Ama proyum.
Evet, şimdi son sorumuza geçelim arkadaşlar. Trabzonspor'un resmi arması kaç yılında tescil edilmiştir? 1 Ocak 1985, 4 Aralık 1996, 2 Ağustos 1900 <clears throat> 67.
77, 67.
<laughs> Ben de kafam karıştı. Veya 16 Mayıs 2003.
Galiba 2. Ağustos 1967, çünkü ben biliyorum.
Yanlış. <laughs> 16 Mayıs 2003, evet arkadaşlar.
Oha.
O zaman başka soru var mı diye bakacağız. Yoksa bir dakika. Evet arkadaşlar, başka bir site bulamadık ama Ömer'e başka sorular soracağım. Kendi kafamda yaptığım soruları. Tamam, başlayalım. Trabzonspor şu an kaç puanla kaçıncı sıradadır Türkiye Süper Lig puan durumunda?
Valla Trabzonspor son 3.
Evet ama kaç puanda?
Bu. Valla ben diyorum ki galiba 22.
22 dedi ve şimdi bakacağız. Ne yazık ki 3. sırayı doğru bildin ama 25 puandaydı. Şöyle göstereyim. 25.
Ama çok yakındı.
Evet, sırayı bildi. Şöyle ters gözüküyor arkadaşlar ama ben buraya koyarım fotoğrafını bir yere.
Evet arkadaşlar, bu video birkaç ay önce çekildiği için güncel puan durumu öyle değil.
Gerçekten yakın bildi, evet. Başka bir soru var mı? Heh, var. Edin Visca'yı tanıyorsun değil mi?
Hı?
Kesinlikle. Edin Visca'yı sen biliyorsundur. Trabzonspor oyuncusu değil mi? Edin Visca.
Ha evet.
Edin Visca <laughs> kaç yıldır Türkiye'de aktif olarak oynuyor? Bu soruyu biliyorum tabii.
5 yıl. Galiba 5 yıl.
Çok çok az söyledin. Çok az.
O tamam, o zaman çok azsa 25 yıldır.
Oha, adam çocukken mi orada? <laughs>
<laughs> Şaka şaka ya. 10 yıldır.
Bir 10 yıl azalt. Bir 5 daha ekle. 15 yıldır.
15 yıl.
Evet doğru. Bilemedin ama ben onu anlatmaya çalıştım. Edin Visca tam tamına yaklaşık 15 yıldır Türkiye Süper Lig'de oynuyor arkadaşlar. Yani ilk önce Başakşehir'de forma giydi. Kaç yıl giydi onu bilmiyorum ama 11 sezonunda mı falan filan geldi galiba Türkiye'ye. Ve sonrasında Trabzonspor'da forma giydi. Yani 15 yıldır Türkiye'de Edin Visca. Ömer bana soracak Beşiktaş hakkında. Ben de Beşiktaşlı olduğum için bilmeye çalışacağım ben de. Hadi bakalım.
Ha, 3 2 1. Beşiktaş'ta 2021'de ya da yanlışlıkla bastım.
Yanlışlıkla bastı, neyse. <laughs> Buraya geçelim. İkinci soru. Ben senin için okuyayım, tamam mı? Beşiktaş
Beşiktaş en son hangi sezonda şampiyon olmuştur?
e,
1 2021, 2020, 2015, 2022, 2013, 2018.
2021.
Doğru. Helal.
Kolaydı. Ama ben yani arkadaşlar bir şey söyleyeceğim, bir dakika, sözümü kestim.
Beşiktaş.
Ben futbol takip etmeye çok yani her şeyi takip etmeye ne zaman başladım? 3 yıl önce başladım yani. Tabii önceden de takip ediyordum ama biraz daha küçük olduğum için çok anlayamıyordum. O yüzden çok takip edemiyordum. O yüzden ama yine de tabii bayağı çok şey biliyorum. Ömer sen oku şimdi başlayalım.
Aa, bir tane bir şey diyeceğim.
Ha, bak, söyle söyle.
Kızardı. Ha. Başladım. Beşiktaş 2018 yılında Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan namağlup çıkmıştır. İlk rakibi kimdir?
İlk rakibimiz kimdi ya?
1. Porto, 2. Monaco, 3.
Monaco.
Monaco, 3. Leipzig, 4.
Diğerleri zaten yoktu grubumuzda.
Barcelona, 5. Real Madrid, 4. Liverpool.
Ben maç hikayelerimden o videoyu ben 5 kere izledim. Aslında bilmem lazım bunu ya. Ama galiba Monaco'ydu ben yanlış hatırlamıyorsam. Aa, Porto'ydu.
Porto.
Allah bak ilk düşünen Porto'ydu aslında ilk maçı. Ama bir anda o video aklıma geldi. Monaco sandım.
İkinci soru. Dördüncü soru. 2014-2015 sezonunda Avrupa Ligi'nde Beşiktaş'ın penaltılarda 5-4 kazandığı maçta Ercan Taner kimi Goodbye demiştir?
Goodbye Liverpool.
Goodbye demiş. Liverpool, Chelsea, Dortmund, Real Madrid, Porto.
Liverpool, Liverpool.
Doğru. Beşinci soru. 2022-2023 sezonunda Beşiktaş'ta en çok gol atan oyuncu kimdir?
Oo, bu biraz zor olacak gibi.
1. Wout Weghorst, 2. Cenk Tosun, 3. Dele Alli, 4. Gedson Fernandes, 5. Romain Saiss,
Bunu hatırlayamıyorum ya ama ben şey diyeceğim.
6. Rahit Ghezzal. Rahit Ceza.
Ben Ghezzal diyorum arkadaşlar. Çok hatırlayamıyorum bunu. Allah kahretsin.
Yanlış.
Cenk miydi? Yok, Weghorst.
O.
Weghorst ben o şey 9 golü var diye biliyorum arkadaşlar. Çok takip edemiyorum.
Ha. Altıncı soru. Beşiktaş'ta Wout Weghorst hangi lakabı almıştır?
On Fry diye biliyorum.
On Fire, Batman, Spider-Man, Kral Golcü, Maestro.
On Fry diyeceğim ben. Öyle hatırlıyorum lan. Ne oldu? Doğru, evet.
Doğru.
Öyle devam edelim.
Hı. Yedinci soru. Beşiktaş'ın kaç şampiyonluğu vardır?
16 arkadaşlar.
16, 19, 20, 22, 6, 1. 16 diyorum. Doğru tabii.
8. soru. Beşiktaş 2003 yılında Galatasaray'ı 1-0 yendiği maçta Ercan Taner şampiyonluk geldi deyince golü kim atmıştır?
Sergen Yalçın.
Ya da Tümer Metin, Pascal Numa.
Numa. Sergen Yalçın.
Çok kolay.
Çok kolay. Ha, aynen kardeşim.
Ertem Şener evet. 2010 yılında Şampiyonlar Ligi'nde Manchester United Beşiktaş maçında kime ellerinden öpüyorum demiştir? Rüştü Reçber, Cenk Gönen, Hakan Arkan. Arkan.
Hatırlamıyorum gibi ama Rüştü Reçber diyeceğim.
Doğru hem de.
O kadar değil ya.
10. Soru. Beşiktaş'ta Wout Weghorst bu sezon kaç gol atmıştır? 6 doğru.
6.
Ya da 5 ya da 4 ya da 2 ya da 1 ya da 3. Ama 4.
He.
11. soru. Beşiktaş teknik direktörü kimdir? Şenol Güneş hayır. Sergen Yalçın.
Şu an Sergen Yalçın zaten arkadaşlar.
Evet. Valeri ismi. Oh, bunlar eskiden mi oğlum? Bu
Bunlar şey lan he.
şunu
Abi bu bayağı eski bir test arkadaşlar. Yanlış diyor ama şu an aktüel olarak zaten Sergen Yalçın.
evet. Beşiktaş hangi sezon Şampiyonlar Ligi'nde ot çekerek elenmiştir?
Sıfır çekerek. Hangi sezon ya?
2021 ve 2022, 2017, 2018, 2014, 2015, 2020, 2021, 2018.
Aa doğru ya, doğru ya. Unutmuşum o sezonu. O sezonu <laughs> unutmuşum ya.
Beşiktaş hangi sezon Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan namağlup çıkmıştır? 2017, 2018, 2021, 2022, 2015, 2016 benim doğdu. 2016, 2017, 2018, 2009, 2009, 19,
Tamam, saymaya gerek yok. Ben cevabını verebilir miyim tekrar? Benim bildiğim üzere sen 2017 ama bu sezon evet doğru. Çünkü benim iki yılları genelde doğru biliyorum ama ya sezonlar böyle her yıl genelde iki tane sezon olduğu için.
8 14'ten 8 doğru yani güzel.
Hı.
Tamam. 14. Soru. Beşiktaş 3 Mart 2013'te Fenerbahçe'yi 3-2 mağlup ettiği maçta 96-3'te golü kim atmıştır? Olcay Şahan, Niang, Manuel Fernandes, İbrahim Toraman, Filip Holasku, Necip Uysal.
Hmm. Bir dakika. Allah ibadet. Ben bir şey diyeceğim Ömer. Bak bu cevabı sen anlayacaksın bence.
Manuel Fernandes. Yanlış.
Oldum gözyaşlarımla. Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekerim kader sağ.
Beşiktaş kaç kupası vardır? Süper Lig, Ziraat Türkiye Kupası, Turkcell Süper Kupa.
Şu an bildiğim üzere 35 kupası var arkadaşlar. Evet yani ama aslında 37 kupamız var.
Doğru.
Ama bu test bayağı eski olduğu için öyle.
Beşiktaş 2020-2021 sezonunda şampiyon olduğu teknik direktörü kimdir?
Sergen Yalçın'dır kardeşim.
Sergen Yalçın oğlum. Şaka şaka oğlum. 2020-2021.
Ya şampiyon olduğumuz sezon sen ne Sergen Yalçın oldu değil mi musun?
<laughs> Şaka şaka ya.
Aynen kardeşim, bir bok bildiği yok. Allah'ım hep bağır.
Ay. Beşiktaş'ta Dele Alli ilk golünü kim atmıştır? Ankaragücü, Fenerbahçe, Galatasaray, Başakşehir, Karagümrük, Trabzonspor. Karagümrük.
Allah belanı versin. Ankara.
Ankaragücü.
Ya. Ankara gücünü herhalde Deli Ali 35. lige gönder.
Beşiktaş'a Weghorst ilk golünü kime atmıştır? Karagümrük, Ankaragücü, Başakşehir, Fenerbahçe.
Ya bunları bilmiyorum abi ya. O kadar da değilim ya.
Valla ben yapayım mı?
Sen yap bakalım. Salla bir şey. Ankara gücü. <laughs> Yine Ankara gücü çıktı değil mi?
Karagümrük.
Tam video 9'u yenildiğimiz bir takım yok. Hayır.
Yenilmiştir.
Hayır, öyle bir şey yok.
Yenilmiştir. Beşiktaş hangi takıma 9-2'ye yenilmiştir?
Sakın baştaki takıma basma.
Valla ben yapayım mı?
Ya sakın hayır. Ya, Trabzonspor aynen kardeşim, Trabzonspor aynen.
<laughs> Şaka şaka.
Futbol bilgini sorayım size. Baştaki takıma basabilirsin bence.
Valla
Doğru bilmek istiyorsan.
Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor, Sivasspor, Ankaragücü.
<laughs> Hadi artık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Hem güzel oldu. Bizim için eğlenceli oldu. Hem sizin için eğlenceli oldu. Abone olup like atmayı unutmazsanız biz çok mutlu edersiniz. O zaman önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.
Bar.